Alırken işte Londra'ya gidip orada bir Polonyalıyla evlenip sadece evinin bir köşesi ve masası kendini kurtarmış bölgesi olarak görüp ve oralarda Kırım'ı yazan, Kırım'ı anlatan bir Cengiz Dağcı'yı vermiş ki bize Türkiye'de pek çok insan onun eserleriyle Kırım'ı tanımış ve sevmişlerdir. Böyle bir yaptı. Bize de işte Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu gibi insanlar verdi. Bakın Mustafa Bey Kırım'da sürgün edilen insanlarımızın ve sürgünden dönen mücadeleyi yapan insanlarımızın hepsi kahraman. Yani Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun liderliğini sadece cesaret ve kahramanlıkla açıklamak Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'na haksızlık olur. Ben onu söyleyeyim, Kırım Tatarlardan sürgüne gönderilip ve Kırım'a dönen insanların hepsi kahramandı. Niye kahramanlardı? Bakın Sovyetler Birliği'nin ünlü insan hakları savunucularla işte biz belgeselde Kırımoğlu'na röportajlar yaptık. Diyorlar ki Sovyet sisteminde adamlar bunlar hazırlıklı değillerdi. 120 bin imzalı açları yazıyor. Ali, Ayşe, Fatma, onlar kopyalar da var. 1950'lerde, 60'larda yani herkes Stalin'den korkarken bu insanlar korkusuzca Komünist Partisi liderlerine mektup yazıyorlar, dilekçe veriyorlar bizi vatanımıza döndürün diye. Ve hiç korkusuz, açık olarak. Ve ben sayısını bilmiyorum. Oturup bir doktora tezinin yapılması lazım. 1918 Mayıs 1944'ten sadece 18 Mayıs 1944'ten Sovyetler Birliği dağılana kadar kaç yüz tane Kırım Tatarı yargılandı, cezalandırıldı, hapse atıldı, şu ya da bu şekilde KGB tarafından yapıldı. Sadece isimlerini yazmak herhalde bayağı bir doktora tezinin sayfalarını fazlasıyla doldurur. Yani şurada doğdu, şu kadar ceza aldı vesaire. Çünkü bu insanların hepsi kahramanlardı. Ama Mustafa Bey bütün hapishane dönemini kendini yetiştirmeye verdi. Diyor ki ben ilk hapishaneye girdiği zaman zaten çocukluğundan yetişmiş. Diyor ki ben bu sistemle anlaşıldı. Ömrümün sonuna kadar mücadele edeceğim. Öyleyse bu sistemin bütün her şeyini öğrenmem lazım. Sovyetler Birliği Anayasası'nı çok iyi biliyor. Sovyetler Birliği ceza kanunlarını biliyor. Uluslararası hukukları takip etmeye çalışıyor. Ve diyor ki hapishanede Moskova'da insan hakları savunucularıyla tanışır tanışmaz anlıyor ki bu belgeler yurt dışına onların bağlantıları var. İngilizce öğrenmeye başlıyor. Ve Arap alfabesiyle, çünkü sürgün Sovyetler Birliği'nden önce Arap alfabesiyle birçok eserler, el yazmalar, kitaplar vesaireler basıldığı için İsmail Gaspıralı'nın tercümanını okuyabilmek için Arap alfabesini öğrenmesi gerektiğini biliyor. Onu öğreniyor, babası ona öğretiyor. Ve Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu halen daha imzasını Arap harfleriyle o zaman öğrenmiş ve bunu bir kendisi haline getirmiş. Şimdi Kırımoğlu diye, Mustafa diye Arap harfleriyle kendi adını yazıyor.
Ve bakın mesela KGB hapishanesinde ikinci tutuklandığında KGB'nin Lefortovo diye Moskova'da meşhur bir hapishanesi vardır. Orada sorgulanıyor şeylerle filan. Orada diyor çok kitap okudum diyor. Kütüphanesi çok zengindi diyor. Veriyorlarmış orada. Niye zengindi? Çünkü KGB bütün Sovyet aydınların evlerine baskın yapıp onların eşyalarını, kitaplarını müsaade ettiği için bütün aydınların çok önemli eserleri var bu Sovyetler Birliği'ndeki. Tolstoylar, şunlar, bunlar, Sovyetler Birliği'nde bulunmayan, batıdan gizlice getirilmiş eserler vesaire filan. Pek çok bütün kitapları burada okuyor. Ve oralarda diyor ya diyor sonrasında bir gün bakıyorum kitaplar, tam geliyorum heyecanlı heyecanlı bir yerini okuyorum diyor. Sayfası yok diyor. Ya ne oldu filan sonradan öğrenmiş. Meğersem orada kalan mahkumlar öğrenmişler ki şimdiki gibi sigara da bol değil, tütün sarılıyor. Mahkumlar öğrenmişler ki Tolstoy'un filanca baskısının kağıdına iyi sararsanız çok güzel içiliyor. Mesela onların meşhur gazetesi vardı. İzvestiya ve Pravda. Mesela Pravda'yı İzvestiya'yı mı? Pravda'yı sevmiyorlarmış mahkumlar. Onun şeyi acıydı diyorlar kağıdı. Ama İzvestiya güzeldi. Ben diyorum niye seviyorsunuz dedim. Onun kağıdı çok güzel, iyi sarımlı dediler diyor ve kolay bulunuyormuş. Yok Mustafa Bey diyor ki ondan dolayı pek çok diyor kitabın diyor heyecanlı o sayfalarını okuyamadım diyor. Mahkumlar onu geldikleri zaman onu alıyorlarmış. Birkaç tane yırtıp kendilerine zula yapıyorlarmış. Sonra mesela Mustafa Bey diyor ki mesela diyorum bunları nasıl diyorum dışarıya gönderdiniz? Ya diyor mesela dışarıdan bize diyor sarımsağın içinde şey geliyordu diyor, mektup geliyordu diyor. Bildiğimiz sarımsak. Sarımsağın içerisini nasıl getiriyorsun diyor. O da diyor maharet diyor. Son derece ince bir kağıda diyor. İnsanlar o sarımsak şeyini yuvasını yavaşça açıp diyor. İçerisine böyle onun zarı gibi diyor koyuyorlardı diyor. Biz biliyorduk diyor o sarımsak geldiği zaman onun içinde mektup vardır diyor. Onu alıyorduk diyor. Hapishaneden dışarıya sarımsak göndersek çakılırdı diyor. Ya hapishaneye gelmiş biz, şeylerle. Ve diyor Sovyet kanunlarını ve Sovyet şeylerini o kadar iyi biliyor ki bir süre sonra adı, lakabı onun savcı oluyor. Prokuror Rusçası. Diyor o zaman adi mahkumlar hemen geliyorlar. Soruyorlarmış ya benim davam var böyle böyle. O bakıyormuş davasına, sana 3 yıl verirler boşuna uğraşma. Hakikaten veriyorlar diyor. Sen ama sen şöyle şöyle yap, böyle yaparsan sen kurtulabilirsin diyor. Kurtuluyordum diyor. Ve diyor o mahkumların içerisinde diyor biz diyor siyasi mahkumlar olarak diyor bize diyor bir kere adi mahkumlar diyor bize karşı çok büyük bir sempati duyuyorlardı. Niye duyuyorlardı? Çünkü siyasi mahkumlar biliyorlardı ki asla ve asla rejimle, hapishane yönetimiyle işbirliği yapmazlar. Yani buradaki bir şeyi satmazlar götür bak bunlar bunu yapıyorlar filan diye. Dolayısıyla bunlar son derece güvenilir insanlardı. İki, bir de Mustafa Bey gibi Eli kalem tutan, yani çok güzel, mükemmel Rusçası olduğunu söylerler. Yani Rusça yazmak kabiliyeti, Rusça konuşma kabiliyeti şeyler, onu da Ruslar da söylüyorlar aynı şekilde. Niçin ona danışıyorlar ve onu koruma altına alıyorlar. Bakın 7 defa yargılandı. İşte onun belgeselde de kimi yerlerini, Kırımoğlu belgeselini anlattık. Diyor ki beni diyor hapishanelerde hayatımı bu adi mahkumların kurtardı bazıları diyor. Mesela bir Rus mahkum kendisinin Sibirya'da bir kampta hücreye atıldığında, bu da açlık grevi yaptığında diyor çalışma kampının ortasında aynı bu Alman Sovyet filmleri görürsünüz. Bir tellerle, dikenli tellerle çevrili bir baraka. İşte etrafı boş, ortası boş, orada projektörlü mahkumlar diyor, aynı öyle diyor. O tellerin içerisine giren birisinin diyor korumaların, nöbetçilerin hiç sorgu dur demeden öldürme yetkileri vardı diyor. Ben açlık grevi yapıp o hücre içerisindeyken diyor pencerem vuruldu diyor Rus. Dedi ki diyor bir şeye ihtiyacın var mı? Bu da demiş ki benim mektup yazmam lazım, dışarıya göndermem lazım. Ben de zaten senin öyle bir şey istediğini tahmin ettim. Al kurşun kalem ve kağıt, ben sana yarın gelir alırım dedi diyor. Ve kayboldu diyor. Ve ertesi gece geldi. Ben orada mektup yazdım aileme ve Saharov'a, ünlü Nobel fizikçi Saharov'a mektup yazdım. Benim yeniden yargılamak istiyorlar. Ben açlık grevi yaptım. Durumum budur. Beni öldürmek istiyorlar. Onun üzerine diyor hakikaten bu Rus mahkum o mektubu benim aileme ulaştırdı. Onlar hemen Saharov'a ulaştılar. Saharov basın toplantısı yaptı. Mustafa Cemilev işte böyle böyle Sibirya'da açlık grevinde diye o diyor yaptılar. Bir yerde diyor mesela 7. mahkumiyet artık 86-87'lerde diyor Sovyet sistemi çünkü 7 defa mahkum olmuş. Bu diyor iflah olmayacak dediler diyor. Ve beni provokasyonlara tabi tuttular diyor. Bir gün diyor yine aldılar en azılı yani cinayet işlemiş katillerin falan bulunduğu hücreye attılar diyor. Zaten orada da o adamlara da demişler ki siz bunu temizleyin, öldürün. İşte ne oldu? Sovyet devleti de diyecek ya işte mahkumlar arasında bir kavga çıktı. Bir cinayetten yargılanan işte 5 kişinin katili, 3 kişinin katili birisi onu bıçakladı, öldürdü diyecekler. Hapishanenin diyor işte bu mahkum işte savcı ve şeylerden dolayı diyor hemen diyor hapishanelerde haberler dağılıyor. Ben oraya atıldığımı şey yapmışlar diyor. Herkes duruyor. Şeyler de diyor, gardiyanlar da o hücrelerin şeyinden bakıyorlar. Ne olacak?
Operasyon tamam mı? Ondan sonra biraz sonra böyle demirlere vuruldu diyor. Tak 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 tak. İşte hücre numarası zannediyorum 13 müydü? Rusça 13 numaralı hücre, o hücrede yaşayanlar beni duyuyor mu? Ses yok. Bakın beni dinleyin. Sizin hücrenize bir tane siyasi mahkum getirildi. Onun saçının teline dokunacak olursanız diğerleri dit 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 sesleri. Ondan sonra diyor test yok. O diyor Mersin diyor, ben de onunla diyor birkaç defa görüşmüştüm. İşte bazı sorular sormuştu. Ben de onu cevaplanmıştım. Hapishanenin kralıymış diyor o adi mahkumlar arasında. O benim hücreye kapatıldığında o ses oymuş diyor. Ve diyor bütün herkes dondu kaldı. Mahkum şeyler, gardiyanlar geliyorlar, bakıyorlar, geliyorlar, bakıyor. Hiç kimse kıpırdamıyor diyor. Sonra beni oradan çıkardılar diyor. Başka hücreye aldılar diyor. Yani buralarda baktığınızda yani Mustafa Bey'in hem kişilik olarak hem akıl olarak şimdi birinci mahkumiyetinin de savunması var. Birinci mahkumiyetinde diyor ki ben askere Sovyetler Birliği'ne okuldan atılıp üniversiteden atıldıktan sonra askere çağırıyorlar bunu. Üniversitede işte Kırım tarihiyle ilgili güzel bir makale yazıyor. Öğrenciler arasında dağıtıyor. Hemen askere alıp ıslah etmeye çağırıyorlar. O da diyor ki ben gitmiyorum askere. Niye? Benim halkımı yok sayan, Kırım Tatarlarının haklarını vermeyen bir devlete ben askerlik yapmam. Ben Kırım Tatarlar olarak beni siz yok sayıyorsunuz. Öyleyse ben de yokum. Öyleyse olmayan bir devlete niye askerlik yapıyorum diyor. Ve onun üzerine işte 1,5 yıl çalışma kampına gönderdiler. Mustafa Bey'in her mahkemesindeki savunması, sonra onlar bazıları Rusça olarak, kitap olarak çıktı. İnşallah onun hayatını da yazıyoruz. Baktığınızda savunmalarının her birisi mesela birinci savunması üniversite bitirme tezi ise, mezuniyet tezi ise, ikincisi yüksek lisans, üçüncüsü doktora, dördüncüsü profesörlük, öbürü de işte ustalık, ordinaryüs profesörlük. Sürekli olarak kendini yenileyen, kendini onun üzerine koyan ve vizyonu da sadece kendi Kırım Tatarlarıyla, Kırım Tatarlarının meselesiyle, Kırım Türklerinin meselesiyle sınırlı kalmayan bir vizyon. O yıllarda işte Mustafa Bey 1967'lerde, 70'lerde, 80'lerde insan hakları savunucularıyla birlikte hareket etmeye başlayınca ki işte Andrei Saharov'u Türkiye'de pek çok insan bilir, meşhur Nobel Barış Ödülünü kazandığı için insan hakları savunucusu olarak, ama bir şeyi bilmezler Türkiye'de pek çok insanımız. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu ondan önce Sovyetler Birliği'ndeki insan hakları hareketine katılmış birisi.
Sovyetler Birliği'nde resmen kurulduğu ilan edilen ve bununla ilgili olarak 68'deki Çekoslovakya işgalinden sonra bildiri yayınlayan 15 tane insan hakları savunucusunun içerisindeki tek Türk, tek Müslüman aydın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu. Ve onun işte o yıllardaki onunla beraber, tabii orada birçok arkadaşımız, bizim Kırım Tatarlar da onlarla destekliyorlar. Diyorlar ki şeylerde bu Kırım Tatarlar biz Sovyetler Birliği'ndeki Rus insan hakları savunucusu, Yahudi, Ermeni ya da başka Gürcü, Ukrayn falan olduğunda siyasi meseleye girdiğimiz zaman yanımızda akrabamız kalmazdı. Komşumuz kalmazdı, bize selam vermezlerdi diyor. Ama Kırım Tatarlar öyle değildi. Kırım Tatarlarının hepsinin arkasında halkı, akrabaları birlikte hareket ediyorlardı. Bir Kırım Tatarı hapse düştüğü anda hemen 2000 imzalı Kırım Tatarı Moskova'daki insan hakları savunucusuna bunun mahkemesine savunun diye dilekçe veriyorlardı. Yani bizim halkımız birbiriyle böyle kenetlenerek, destekleyerek inanılmaz bir mücadele verdiler. Ve işte şimdi bugün günümüze dönersek, eğer Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun ve Kırım Tatarlarının Batı dünyasında, eski Sovyet topraklarında Polonya gibi, Litvanya gibi Baltık ülkelerinde ve Rusya eski Sovyet uzmanları tarafından çok büyük bir hüsnü kabulle sevilip destekleniyorsa ve dolayısıyla Kırım Tatarlar destekleniyorsa, işte Kırım Tatarlarının, Kırım Türklerinin o yıllardaki Sovyetler Birliği İnsan Hakları Hareketi içerisinde çok aktif olarak yer almaları sebebiyledir. Zaten Mustafa ağamız işte Japonya ile olan Kuril Adaları meselesinden bilmem ne Çekoslovakya, yani yurt dışındaki birçok Sovyetler Birliği'nin, Afganistan'ın işgali, Bulgaristan'da Türklere yapılanlar da dahil olmak üzere birçok şeyler karşı çıktığı için yargılanmıştır. Bütün bunlara sorduğumuzda hep söylüyorum kendisine, ya dedim sen niye bu kadar hapislere, çilelere dayandın? Aslında cevabı da son derece basitti. Dedi ki ben dedi insanım ya dedi. Ben dedi insan olarak dedi şerefimi ayaklar altına alınmasına müsaade etmedim dedi. Razı olamazdım dedi. Eğer dedi bu dünyada insan olarak yaşayacaksam, insan olarak öleceksem kendime olan saygımı kaybetmeden yaşamalıyım ve ölmeliyim. Öleceksem de öyle ölmeliyim dedi. Dolayısıyla dedi bizim halkımızı haksız yere sürgün eden bir sisteme boyun eğerek buna razı olarak yaşamamız bizim Kırım Tatarları olarak yaşamamız mümkün değildi. Bizim halkımız hep birlikte buna isyan etti ve bu isyanın ve bu mücadelesinin neticesinde Kırım'a dönmeyi başardılar. Bugün de şimdi denebilir ki işte Rusya işte şöyle güçlü vesaire filan. Hayır, Rusya o kadar güçlü değil. Çünkü haklı değil. Biz haklıyız. Haklı olmanın verdiği gücümüz, haklı olmanın, bilmenin verdiği güçle ve inançla mücadelemizi sürdürüyoruz. Biz sizlerden, özellikle arkadaşlardan